Parasını çıkaracağım.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Ya Allah ya Bismillah chat var. Seni yedim Hakan ya.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Abi eldivenimiz var mı? Eldivenimiz var mı? Eldivenimiz var mı? Hurdacı burada mı? Hurdacı burada mı? Hurdacı. Aga Paşa girdi, hurdacı girdi. Onlar burada mı? Burada mı?
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Biz on, ona güvenerek böyle bağırdım. Bunu çağırırsan çağır dedi. Değil mi? Çekiç mi? Osman abi çekici ne yapacağız ya? Hasan Kaplan bak sen de yok. Beni sen beni kandırdın diye Hasan bak engelle ah engelledim Hasan seni. Ah. beş dakika engelledim Hasan Kaplan. Beni beni kandırdın diye seni engelledim. Hadi bakayım kandır bir daha. Abi kimse yok mu? Yok bizde. Hakan abi.
Buyur abi.
Abi ikide biter haberin olsun.
Tamam abi.
Bu arada geçmiş olsun. Ee, az önce bir kaza yaşamışsın. Hasan Sancak.
Evet abi.
Geçmiş olsun. İyisin.
Sağ ol abim. Allah razı olsun senden.
Abi bana abi demesen sevinirim. Ben, bana yine nefret cümlelerini kurar mısın? Ben de böyle gıcık alıyormuş gibi konuşur musun bana?
Tamam abi.
He, abi yok abi. Bana böyle sinir ol bana. Sinir ol her zaman. Bağır çağır bana.
Tamam.
Tamam. yirmi dört kilo abi. Böyle adamlar ölümsüz olsun oğlum. Ya Allah ya Bismillah iki katı, iki katı, iki katı.
Jeden packt die Handys.
Chat iki katı bas.
Willy City, bestes Flex-Style. Dann mein Mann.
Hadi arkadaşlar iki katını bir değerlendirelim arkadaşlar.
Hadi bas abi bas. Hakan abi yenelim artık hadi.
Hadi arkadaşlar. İki katını bir değerlendirelim arkadaşlar.
Gelato teşekkür ederim. İki katı, iki katı, iki katı.
Hadi arkadaşlar iki katını bir değerlendirelim arkadaşlar.
Abi orada orada çok güçlüler Osman abi teşekkür ederim.
Arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Vurun gelsin arkadaşlar, bırakmayın. Bırakmayın.
Arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
İki katı, iki katı, iki katı, altı binim var. Ulan yine.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Wir sind immer top gestylt seit
Arkadaşlar ne atarsan iki katı.
Hier kommt Jackson sechs. Ich hätte alles mit dir geteilt, sogar die letzte Kippe.
Hadi arkadaşlar bir, bir dalalım ya bu el arkadaşlar.
Doch mittlerweile ich dich nicht mehr auf der Gästeliste.
Dilek ne yapıyorsun kız? Manyak. Keyfe keder eyvallah.
Denn heute willst du damals heute.
Arkadaşlar sonunda eldiven varsa atalım arkadaşlar.
Tamam.
Eyvallah. Abi e, o ikinci ikinci şeyde atıyor, açıyorum. Aynen. Biz kötüyüz aynını finalde kullanıyoruz. Yayını paylaşalım, yenilmeyelim. Elmas'cığım teşekkür ederim. Beni sebebi tıklayabilir miyiz?
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Beni sebebi. Reisim üç kilo eri, şeyine bu arada. Erik nereden çıktı?
Hadi arkadaşlar.
Hakan abi.
Buyur abi.
Abi üç kilo çileğine.
Arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Tamam mı Hakan abi?
Tamam abi.
Heh. Yarın da farklı bir şeyle farklı kilolarda oynarız.
Hadi arkadaşlar bir vurun gelsin arkadaşlar.
Abi ekrana tıklayalım. Rahatız.
Arkadaşlar eldiven varsa eldiven dağıtalım arkadaşlar. Vurun gelsin arkadaşlar.
Eldiven varsa biz de alalım, biz de alalım. Oraya eldiven gitme ihtimali var dediğim anda gitti. Abi yenilmeyelim. Dilek, chat. Uyumayalım abi, uyumayalım.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Abi uyumayalım, uyumayalım.
Hadi arkadaşlar vurun arkadaşlar.
Ulan uyumayalım. Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Sal abi eldiveni ya, sal.
Allah razı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi kurban olayım arkadaşlar.
Sal abi.
Bu eli bize alalım arkadaşlar ya. Yapmayın eylemeyin arkadaşlar, bu eli bize alalım.
Du nicht, tja, daran kannst du merken, Fuck, ist ne Bitch.
Yine bize alamam.
Es gibt eine feine Linie zwischen Selbstvertrauen und Arroganz.
Seninkiler güvetli abi ya.
Ich wär nicht, wo ich bin, hätte das Gott nicht so
Eyvallah Dileğim, teşekkür ederim kuzum. Eyvallah Osman abi, sağ olasın. Sağ olasın. bir sıfır. bir sıfır. Ne düşünüyorsun Hakan abi? Yorumun nedir? Hakan abi.
Ne abi?
Ne düşünüyorsun? Yorumun nedir? Ne zaman beni yenebileceksin? Ne oldu TikTok?
Abi seninki, seninkiler güvetli abi.
Benimkiler e, inanıyor Hakan abi. İkide biter son el, yenersem alırım. M R P welcome, welcome. Oğlum bunlar kim lan? Bunu yeni yeni isimler gördüm bugün ya. Ne oğlum bunlar? Ekranlara tıklayalım. Hakan abi benim dediklerimi bir desene sen de.
Ey.
Ekranlara bir tıklayalım.
Arkadaşlar ekranlara bir tıklayalım arkadaşlar.
Ha, yayını bir paylaşalım.
Arkadaşlar ekranlara bir tıklayalım, yayınlar bir paylaşalım arkadaşlar.
Ha. Abi iki katı üç katı açılana kadar ekranlara tıklayalım.
Arkadaşlar ekranlara bir tıklayalım arkadaşlar.
İki katı üç katı açılana kadar.
Hadi arkadaşlar. iki üç katı aç, açılana kadar arkadaşlar.
Baba. Bravo! Abi tıktı. Bak bak beni geçtin bak.
Hadi arkadaşlar. Ne?
Bak beni geçtin tıklamayla.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Aga e, böyle böyle yeniliriz ama. Ekranlara tıklayalım. Ya Allah ya Bismillah. Tıkla baba.
Hadi arkadaşlar, arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar.
Tıkla. Tıkla, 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 tıkla.
Arkadaşlar ne olursunuz ya, ne olursunuz arkadaşlar. Bu elde bizi alalım arkadaşlar.
bir sıfır, iki sıfır yapalım gidelim. iki sıfır yapalım gidelim. iki sıfır yapalım gidelim. Temiz olsun, güçlü olsun. Temiz olsun, güçlü olsun.
Hadi arkadaşlar. Vurun gelsin arkadaşlar.
Hız görevi, bunu yapalım. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Arkadaşlar e, bilmiyorum ne zaman dönecek. Ben de çok dönmesini istiyorum. Bilmiyorum. Kendisini iyi hissettiği zaman psikolojik anlamda o zaman dönecek. otuz dört gül abi. otuz dört gül. Benim de böyle bu yaz, bu yazı türleriyle moralimi bozmayın baba. Vallahi. Ben de aynıyım. Ben de aynıyım. Tamam siz gene konuşamıyorsunuz, edemiyorsunuz ama ama aynıyım baba. Gerek yani yazmanıza gerek yok öyle. Adam ne zaman psikolojisini iyi hissettiği zaman dönecek. Allah'a şükür. Abi otuz dört gül, otuz dört gül. Hakan abinin kolyesine bak.
Arkadaşlar hadi arkadaşlar.
Abi beni bırakmayın, iki katı alalım gidelim. Alalım gidelim.
Arkadaşlar iki katı geldi arkadaşlar, vurun gelsin arkadaşlar. İki katı geldi arkadaşlar. İki katı geldi arkadaşlar, iki katı.
Bas baba bas bas. Eldivene tıkla git, eldivene tıkla git. Ruhat, Osman,
Hadi arkadaşlar bir eldiven, eldiven, eldiven yok mu arkadaşlar? Hadi arkadaşlar.
Beyza.
Arkadaşlar bir eldiven.
Aga bu şarkı açıldıysa gerekeni yapalım, yenilmek yok. Buyurun.
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayri
Abi eldiven iki katı chat, uya, uyumayalım.
meşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten.
Abi uyumayalım.
Birçok abi kardeş belde emanetle.
Turulay ya beş katında atsana Turulay.
Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten.
Tıkla tıkla tıkla.
Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten.
Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallemde yoktu hayat parıltısı. Nasıl
Arkadaşlar hadi arkadaşlar.
Lan bir şey oldu zannettim, beni korkuttun adam ya. Abi son bir dakika, eldivenimiz yok.
Hadi arkadaşlar bu eli alıp gidelim arkadaşlar.
Eldivenimiz yok. Bir balina alalım. Bu eli alıp gidemezsin Hakan abi. Bir bir oluyor.
Niye?
Bir bir oluyor. Ben yenersem giderim.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Anladın?
Arkadaşlar üç bin kişi arkadaşlar ya, hadi arkadaşlar.
Ruhat teşekkür ederim. Çift tıklayalım chat. Resul abi beni bırakmayın. Balinaları çıkarın artık abi. Sağ ol.
aldım bela?
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar.
Sağ ol.
Karısı
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Varcı karısı dinler.
Arkadaşlar eldiven varsa atın arkadaşlar.
Resul Osman.
Arkadaşlar büyük olun arkadaşlar ya.
Esnaf karısı dinler.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Barcı karısı dinler.
Arkadaşlar ne olursunuz ya, bu elde biz alalım arkadaşlar.
Lan lan lan.
Ne oldu? Şiştin mi?
Bir bir.
Hı.
Bir bir.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ne oldu? İyi. Ne oldu?
Abi chat ne yapıyorsunuz abi ya? Ne yapıyorsun lan?
İşte böyle oldu.
Bir bir, bir bir daha yenmedin, yenmedin. Bir bir.
Bundan sonra da yenersem
Tamam, çileği aldın.
tamam.
Ben zaten savaşın sonunu bildiğim için rahatım.
Ama küçük çilek istemiyorum ha.
Büyük çilek alacağım. Yenilirsem.
Tamam.
Sen de yenilirsen muzla çileği beraber yollayacaksın.
Tamam.
Hadi son. Ya Allah ya Bismillah. İnşallah yenersin. Şimdiden geçmiş olsun.
Hadi arkadaşlar bunun gelsin arkadaşlar.
Bu şarkıyı açmadım.
Hadi arkadaşlar üç bin.
Hakan abi kusura bakma, seni biraz yeneceğim. Abi bırakmayın. Nur Balcı.
Hadi
Nur abi burada mısın abi? Burada mısınız? Chat bırakmayın. Ekranlara tıklayın. Ekranlara tıklayın. Ekranlara tıklayın.
arkadaşlar ekranlara tıklayalım arkadaşlar.
Bırakmayalım. Ekranlara tıkla. İyi. Bırakma.
Hadi arkadaşlar ekranlara tıklayalım arkadaşlar.
Yayını paylaşalım.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Yayını paylaşalım. Yayını paylaşalım.
Arkadaşlar bir yayını paylaşalım, başka bir şey istemiyorum.
İki, iki katı üç katı gelene kadar yayını paylaşalım, beğenelim.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Yine nefesim tutmaya başladı.
Ne oldu Hakan abi?
Sakin, sakin. Sakin, biraz ağırdın ağırdın.
Ne oldu? Abi?
Biraz daralıyor abi ya.
Yine bir boğazıma tükürük kaçtı abi. Bu, bo, boğuluyordum.
Biraz daralıyor ya. Sakin diyorum ben de.
Bu durumlarda ne yapmak lazım abi?
<clears throat> Evde po- poşet varsa abi poşeti ağzına basıp kendi havasını vereceğim içine. Yine açılır.
Abi yapalım sana zahmet şey olmadan, ilerlemeden.
İyi misin? Yapayım mı?
Hadi arkadaşlar bu gene bu.
Sakin. Yavaş.
Hakan baba iyi misin?
Ne?
İyi misin?
İyiyim abi hadi.
Heh, tamam.
Vereyim mi biraz? Ha? Boğazın kurudu mu?
Bir.
Al. Tamam. Devam et yavaş yavaş. Fazla sıkmadan kendini.
Abi otuz altı gül e, Hakan abi de tamamlayalım. Hepinize teşekkür ederiz.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Baba ekranlara tıklayalım. Yenilmeyelim bir bir. Hakan abi seni şimdi nasıl yeneceğim? İyi izle. İyi odaklan bana, tamam mı? Bana iyi bak Hakan abi. Bana iyi bak.
Abi bu el bizi alacak.
İnşallah iki katı bir abi.
Arkadaşlar ne atar?
Abi eldivenim yok. İki katında ne yapıyorsanız yapın.
Eh, mahkemede ifademin meraklısı.
Buyurun chat.
Vurun arkadaşlar.
Büyüdüm o mahallede
Hepinize teşekkür ederim abi.
Hadi arkadaşlar.
tertemiz aynen.
Zalımın oğlu.
Kötülerin varoşları siz takılın aynen.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin
Gülüm ya.
Kendim ailemden neyler, öldürttüler bir ton adam parasıyla.
arkadaşlar.
Ana abi imdat.
Krala silahtan tehlikeli bugün aynen.
Hadi arkadaşlar teşekkür ederim arkadaş.
Tutukları sana kurşun etti.
Abi tıklayalım abi. Abi tıklayalım. Eldivenim yok.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Ulan eldivenim yok. Vallahi billahi yine araya gideceğiz ya.
Hadi arkadaşlar.
Kimde var eldiven? Kimde var eldiven?
Hadi arkadaşlar, eldiven arkadaşlar.
Attılar.
Güngör Baba beni kurtar buradan. Güngör abi beni buradan kurtar. Güngör abi beni buradan kurtar, ismini yazacağım. Vallahi billahi yerden, her yere yerden.
Arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Ulan ben heyecanlanıyorum. Adamı nasıl? Eldiven! Eldiven!
Aynen. Hepsi Paris hasımları.
Ben heyecanlanıyorum. Adamı nasıl heyecanlandırmıyor?
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Alem ben Diller o insanları aynen.
Abi beş katı tıkla git.
Aynen.
Arkadaşlar beş kat arkadaşlar, beş kat arkadaşlar.
Kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Hadi arkadaşlar beş kat arkadaşlar.
Kötüyüz aynen.
Bir saniye beklemeyelim.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar beş katı arkadaşlar.
Lan neden tutmuyor, neden?
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Lan neden tutmuyor eldiven ya? Güngör Balcı!
Bozuk düzen, kırık kafa, gece konu.
Hadi arkadaşlar ne olursun bu eli bize alalım gidelim.
Ya kaybetmem, kaybetmem, kaybetmem. İnşallah kaybetmem. Son otuz saniye. Varsa sal eldiven.
Arkadaşlar bu eli bize alalım arkadaşlar.
Varsa sal eldiven.
Çile kazanalım arkadaşlar.
Varsa sal eldiven. Şimdi atacağız abi. Şimdi aç, açacağız.
Arkadaşlar çile kazanalım arkadaşlar.
<laughs> Baba kaybetme Cep, bırakma, bırakma.
Hadi arkadaşlar çile biz kazanalım arkadaşlar.
üç kilo, üç kilo, üç kilo.
Arkadaşlar eldiven varsa atın arkadaşlar.
Son on beş, son on beş, son on beş, son on beş. Ge- gelebilirler, gelebilirler. Güngör Baba eyvallah.
Arkadaşlar eldiven varsa atın arkadaşlar.
Güngör Balcı. Baba pusu atabilirler abi. Pusu atabilirler.
Hadi arkadaşlar.
Pusu atabilirler.
Bas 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 bas.
Yeah!
Evet. Tebrik. Helal olsun abi.
Tebrik ederim arkadaş.
Bir naz seni cesur kadın gördüler.
Tebrik ederim abi.
Gördüler.
Teşekkür ederim abi.
Cümle alem cümlem senin sevdiler.
Bile
Sevdiler. Çalgıcı karısı esnaf karısı bilmez.
Minnaz. Minnaz.
Malcı karısı bilmez, bilmez.
Tebrik ederim abi.
Yes!
Tebrik ederim.
Sen ne yapıyorsun ya, tebrik ediyorsun beni?
Tebrik ederim diyorum. Ne diyeyim abi?
Şaşırtıyorsun. Şaşırtıyorsun beni Hakan abi.
Tamam ne diyeyim abi sana?
Böyle mi derdin eskiden?
Ne diyeyim demeyeyim mi?
Biraz bağır çağır kendine gelir o zaman. Şok oldu şu an.
Hakan abi seni yenmek çok basitti. Teşekkür ederim. Ben tebrik ederim.
Abi seninkiler oradakiler büyük vuruyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun.
Ya bir Hakan abi bir alkış ya.
Bilmez, çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez.
Abi beş kilo muz. üç kilo çılak.
Üç kilo çilek midir?
üç kilo çilek dedik Hakan abi.
Canı sağ olsun alayım.
Gel öpeyim seni.
Ad adresini gönder.
Gönderim. Tamam. Şimdi ee, Kükçe'yi alalım mı? Ha?
Ne?
Kükçe'yi alalım. Bir de ben sana yeni, e, bir kişi daha alayım. Bu var ya bir tane çirkin kız.